Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım neler çıkacak ve başlıyorum güzel insanlar. Oo, falınız biraz zor açıldı. Biraz sıkıntı yapışmış. Biraz zor açıldı ama merak etmeyin. Kurtuluyorsunuz. O zorluğu da aşıyorsunuz dostlarım. Bakın şöyle göstereyim fincanınızın içini. Şöyle bakın. Bakalım kahve falınızda neler çıkacak dostlarım. Bakın şuradaki büyük bir güvercini görüyor musunuz? Göğsüne kadar şiş. Ne kadar iri bir güvercin. Bakın Nisan ayının sonundayız. 2025'teyiz. Mayıs'a girmemize çok az kaldı. Bu büyük kanatlı, büyük göğüslü, göğüslerini böyle gere gere. Büyük bir nasibiniz konuya hem de bu yıl bitmeden. Yani siz bu yıl bitmeden yüzünüz gülüyor. Hem aşk konusunda gülüyor hem de iş konusunda gülüyor dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Elinizi açmış, içten, kalben, yürekten çok dua ettiğiniz bir konu var. Siz onu inşallah yapıyorsunuz. Ama çok göz var sizde. Yani evinize giren çıkan bazı komşularınızdan iki kişinin size gözü öyle bir değmiş, öyle bir değmiş ki bu iki kişiye aman aman siz dikkatli, temkinli olun arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Sizin duanız karşılığını buluyor. Kalbiniz, yüreğiniz o kadar berrak ki duanız karşılığını buluyor dostlarım. Öyle söyleyeyim size. İçten içe kin beslediğiniz biri var. Ona o kadar çok kin, o kadar çok kin besliyorsunuz ki ama artık ona kin beslemeyeceksiniz. O kişiyi sevmeye başlayacaksınız. Yani bir anda bir şey olacak, o kişiyi seveceksiniz yani öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar çok büyük bir ışıldak görüyorum ben. O kadar uzun ki 4 ya da 5 ay içerisinde bu ışıldak sizin kalbinizi ışıtıyor. Yani ilişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Kalbiniz 4 ya da 5 ay içerisinde öyle bir ışık veriyor ki karşı cins siz şok olacaksınız.
Sizin hayatınıza büyük bir ışık konuyor. Bayağı bir hem de kalp ışığı. Çünkü sizin geçmişte ağzınız yandığı için gelecekte de yansın istemiyorsunuz. Çok bunalmış, çok da daralmışsınız. Bu bunalmalarınız inşallah da bu daralmalarınız da gidecek arkadaşlar. Kendinizi daha mutlu, böyle daha huzurlu hissedeceksiniz. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, büyük bir engel var. Sevgilinizle beraber, sizin aileden mi, onun aileden mi, başka bir engeliniz mi var? Bu engeli siz ortadan kaldırıyorsunuz. Bu engel sizi o kadar çok yormuş, o kadar çok yormuş ki bu engeli ortadan kaldırıyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz dostlarım. Onu söyleyeyim size. Bir uçak yolculuğunuz var 6 vakitte. 6 hafta, bu 6 ay bile olabilir. <laughs> Bu uçak yolculuğu size çok iyi gelecek. Çok özel, çok güzel bir uçak yolculuğunuz var. Onu söyleyeyim size. 2 tane kırık kalp görüyorum. Sizin 2 tane kırık kalbiniz var. Siz bu ikisini de birleştiriyorsunuz ve rahat ediyorsunuz. <coughs> Şöyle söyleyeyim. Büyük bir aldatma olmuş. Bu işte olabilir, aşkta, parada olabilirse büyük bir aldatma olmuş. Ama büyük bir de pişmanlık duyuyor. Kesin ve kesin reddedeceksiniz. Hem aldat hem de pişmanlık duy. O güzel, ben de kabul edeyim. Sakın ha sakın kabul etmeyin arkadaşlar. Yine aynısı olabilir. Kendinize o kadar yeni bir yol açıyorsunuz ki. Geçmişi temizliyorsunuz. Kendinize yepyeni bir yol açıyorsunuz. Bu yol sizin hayatınızı kurtaracak, sizi rahat ettirecek ve sizi mutlu ettirecek. Yepyeni bir yol açıyorsunuz kendinize arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Saçlarını topuz yapıyor. Hep böyle bağlıyor arkadan. Saçlarını hep bağlıyor. Böyle bir topuz yapan bir bayan tanıyor musunuz? Zayıf, esmer, genç bir bayan. Size adım atmak istiyor, geri çekiliyor. Bir korkusu var çünkü. Hani duyulur mu, görülür mü? Gizli gizli. Bu çevresinin, ailesinden size gizli konuşup size bir sürü aktaracağı şeyler var. Bildiği şeyler var. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Alıp da böyle vermek istemediğiniz biri var. Birinden bir şey almışsınız, geri vermiyorsunuz.
Siz onu geri vereceksiniz. Çünkü bu büyük bir <coughs> pişmanlık yaşayacaksınız. Aşkını mı aldınız, kalbini mi, bir eşya mı, para mı bilerek mi vermiyorsunuz, deniyorsunuz, geri veriyorsunuz. Burada şöyle söyleyeyim. 3 tane sizinle oyun oynayan kişi var. Üçünü de tarif edeceğim size. Uzun boylu, zayıf, yoğun sakallı olan genç bir adam. Minyon tipli, genç, zayıf, esmer bir bayan. Çok aşırı zayıf, kısa boylu, sarışın kumrala yatkın bir bayan. Üçü de oyun oynamaya çalışabilir, oyun oynamaya çalışabilir. Bu arkadaş, komşu, akraba, işten de olabilir. Bu üç kişiyi tarif ettim size. Dibinizde sizin çok büyük bir akrep var arkadaşlar. Bu <coughs> akrebi siz yakalayacaksınız. Yani çok büyük bir akrep. Buna çok dikkatli, çok da temkinli olun. Çok büyük bir akrep çıkmış ayağınızın dibinde yani, onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, sizinle çok uğraşanlar var. <coughs> Ama bunlar artık sizinle uğraşamayacaklar. Moralinizi de bozamayacaklar ve keyfinizi de kaçıramayacaklar. Bunlar artık sizinle uğraşamayacaklar çünkü sizinle çok uğraşan kişiler. Onları de gerçek yüzünü anlıyorsunuz, görüyorsunuz. <coughs> Yorum yapan biri var arkanızdan. Şöyle söyleyeyim. Bu kişi orta boylarda, hafif yapılı, siyah saçlı, genç bir bayan. Bu bayan sizin arkanızdan yorum yapıyor, dedikodu yapıyor. Bu bayana dikkatli, temkinli olun, bayağı sıkıntılı bir bayan çıkmış, öyle diyeyim size. Şu an çok zorlandığınız bir işiniz var. Siz bu işinizi tamamlıyorsunuz. Böyle o kadar çok, o kadar çok zorlanıyorsunuz ki, ama merak etmeyin, siz bunu tamamlayacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, kocaman bir rakamı var. Yani siz bir yıl içerisinde rahata eriyorsunuz. Hem de çok büyük bir rahat eriyorsunuz ve kafanızı da rahatlattığınız bir rahat eriyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Çok büyük bir rahat ereceksiniz. Burada arkadaşlar 14 rakamı var. Siz 14 gün içerisinde bir kediyi yakalıyorsunuz. Üçüncü kişiyi yakalıyorsunuz. Bu aşkta mı, işte mi, sosyal çevre, akraba, komşu mu? Yani sizi kıskanan kişiyi yakalıyorsunuz. Öyle gözüküyor.
Burada çok karanlık düşündüğünüz bir yer var sizin. Bakın burada. Bu karanlıktan, bu korkudan çıkmanız lazım. Sizi üzen korkular, üzen karanlıklar. Bunlardan bir çıkarsanız çok rahat edeceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Siz aslında çok özgüvenli bir insansınız ama biraz salmışsınız kendinizi. Çünkü çok güzel işler başarmışsınız. Bazı yerlerde olmamış. Bunlar biraz size pes ettirmiş ama pes etmeyin. Çünkü siz çok güzel işler başaracaksınız. O güç var sizde. Büyük bir tırmanışa geçiyorsunuz siz. Hem maddi tırmanış hem manevi tırmanış. Bu tırmanışlar sizi çok rahat ettirecek tırmanışlar arkadaşlar. Büyük bir tırmanışa geçiyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Aranıza girmeye çalışan bir adam olacak. <laughs> Çok zayıf, uzun boylu bir adam. Sevgiliniz aranıza girebilir. Şöyle söyleyeyim, bir banka koşturmacanız var sizin. Kredi mi çekeceksiniz, alacak verecek meselesi mi, borç kapatma mı? Ama bir banka işiniz var, bunu biraz ertelemişsiniz de. Bu banka işinizi <coughs> yapıyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz dostlarım. Sizi bayağı böyle bir engellemiş bu banka işi yani, öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, sizin hayatınızda çok büyük bir zenginlik yaşayabilirsiniz. Bu aşk ve kalp zenginliği. Bu gelecek ve sizi bulacak çok güzel bir zenginlik arkadaşlar. Diyorum ya, her an her şey olabilir. Bu aşk kalp zenginliğini siz bu yıl bitmeden gerçekleştirebilirsiniz. Bunu belirteyim size. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. S, E, F harfi ve T harfisi çok düşünüyor. İsminde de olabilir bu harfler. Soy isimde de olabilir. Sizi çok düşünüyorlar. Onu söyleyeyim. Haddinden fazla değil. Bu ayrıldığınız kişi olur, konuşmadığınız kişi olur. Ama aklı fikri sizde yani. Onu söyleyeyim size. Sizinle ilgili çok güzel ileriye dönük kafasında bir sürü böyle planları da var. Onu net belirteyim size. Ağzı açık birini dinliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, işte çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Böyle bir toplantı mı olacak, seminer mi olacak? Böyle ağzı açık dinleyeceksiniz. Bunlara bayağı böyle bir de şaşıracağınız <coughs> konuşmalar olacak. Öyle söyleyeyim size.
70 yaşın üzerinde bir adam var. Babanız mı, dedeniz mi? O kadar kalbi yüreği berrak çıkmış ki. Bu kişi size çok fazla dua eden bir kişi. Onu söyleyeyim size, duasını çok alıyorsunuz. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Evet. Niyetiniz çok açık, önü açık. Şu an zorlanıyorsunuz, dileğim olmuyor diye çok üzülüyorsunuz ve yıpranmışsınız. Bu <laughs> yıpranmalarınız gidecek. Onu söyleyeyim. Kendinizi daha mutlu ve daha huzurlu hissedeceksiniz. Ama yıpranmalarınız gidiyor yani, onu belirteyim size. Kafanızı birine çok takmışsınız siz. Oturmuş kara kara düşünüyorsunuz. Artık o kişiyi kafanızdan çıkarıp atıyorsunuz tamamen. Artık onu düşünmeyeceksiniz. Çünkü dileğiniz için sağlam bir adım atıyorsunuz. Çok güçlü, çok sağlam bir adım. Bakın bu da tabağınız, şöyle göstereyim. Bakalım tabağınızda neler çıkacak dostlarım. O burada büyük bir birleşme var. <coughs> Büyük bir sarılma anı var. Büyük bir birleşme var. Bu birleşme sizi çok mutlu ediyor ve sevindiren bir birleşme, öyle söyleyeyim size. Siz ayrıldığınız kişiyle burada büyük bir gelişme var. Büyük bir parlaklık var. Siz birbirinize aitsiniz, onu söyleyeyim. Burada çok güzel bir barışma var. Bu barışma sizi çok rahat ettirecek ve mutlu ettirecek bir barışma olacak arkadaşlar. Böyle barışma da gerçekten sürprizli bir barışma. Bu barışmaya <clears throat> çok aşırı derecede sevineceksiniz yani, öyle söyleyeyim size. Arkanızda çok sağlam bir el var. Omzunuza konuyor. Aile büyüklerinden geliyor. Sizi koruyup kollayan bir el arkadaşlar. Bu el böyle herkese de gelmiyor. Ama size geliyor. Sizi rahat ettirecek ve sizi mutlu ettirecek bir el. Yani onu net belirteyim size dostlarım.
Burada 3 tane balığınız var. Böyle birbirine yapışmış. Büyük bir balık. Bu ayağınıza takılacak. Bunu iyi değerlendirin. İş olur, aşk olur, para olur. Yani fırsatlar geldi mi de bırakmamak lazım. Ve size de bu fırsatlar gelecek. Sakın ha, sakın bırakmayın derim arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Birini değiştirmeye çalışıyorsunuz bu hayatınızdaki kişiyi. Ama değişmiyor. Yani kim neyse değişmiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Değişmiyorsa kendi bilir. Bu sefer de siz değişeceksiniz. O benim için değişmiyorsa ben de o zaman onu görmezden gelirim diyeceksiniz. Yani fedakarlık yok karşı tarafta, öyle söyleyeyim size. Yani o sizi kale alıyorsa siz de onu tabii ki almanız lazım. Bu işler karşılıklı oluyor. Artık böyle dişinizi gösteriyorsunuz. Siz dişinizi göstermemişsiniz. Ama artık dişinizi gösteriyorsunuz ve kimin ne olduğu da ortaya çıkacak. Onu söyleyeyim, kimin ne olduğunu siz ortaya çıkartacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Oo, burada yüklü bir deve var. Ayaklarını sağlam basıyor. İki tane. Bir aşk haberi geliyor size. Diğeri de çok büyük bir iş haberi. Bu ikisini de siz alıyorsunuz. Yani iki tane çok büyük bir haberiniz var arkadaşlarım. Bu yıl bitmeden hem de var, öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, ailenizde konuşmadığınız biri var mı? Anne babamı, kardeş ablamı, abimi, çocuklarınızdan biri de olabilir. Bu konuşmazlık bitiyor. Yani siz aranızdaki sıkıntıyı, stresi tamamen düzeltiyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz dostum. Bu aranızdaki küslük tamamen ortadan kaldırıyorsunuz siz. Burada 32 rakamı var. Bu yaşlarda biriyle tanışabilirsiniz siz diyor. Bu tanışma size de iyi gelecek, karşı tarafa da iyi gelecek. Çok özel, güzel bir tanışma. Bu tanışmaya bayağı bir rahat edeceksiniz ve bayağı böyle bir de mutlu edeceğiniz bir tanışma olacak. Öyle söyleyeyim size.
Ben yandım başkası yanmasın diyorsunuz. Bir ağzınız yanmış birinden. Birini uyaracaksınız. Ben bundan ağzım yandı, senin de ağzın yanmasın. Bunu ciddi ciddi siz uyaracaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Sizi dikizleyen bir baykuş var. Sizin haneyi dikizliyor. Bu komşularınızdan biri. Onu söyleyeyim. Bu her yerde oluyor. Benim binada da var. Yani eski komşuluk zaten yok. Böyle selam verip geçiyorsun yani. Öyle söyleyeyim. Artık öyle arkadaşlar. Çünkü çok aşırı meraklılar var. Bunlardan korkun derim. Yani birine bir şey dedim o da gidiyor başka öbür arkadaşına söylüyor. Öbür kankasına söylüyor. Çok sağlam bir tohum var elinizde. Onu bir yıl ya da 2 yıl içerisinde ekiyorsunuz. Çok sağlam bir tohum. Ve parasını da alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomu beğenin. Beni de mutlu edin sizden ricam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.